bir. Hayat kurtarma zinciri halkalarının sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir?
Buluruz ya bir tane. Mavi kalem.
Oku.
Hangisini okuyayım? Bu mu?
Doğru olarak verilmiştir.
Aşağıdakilerden mi? Hayat Evet, ambulans onu yapmıştık ya oğlum. Bursa.
Doğru yanıtımız D.
Evet.
dört, iki, bir ve üç.
En baştan bak şurada kaldık. Şurada olacağım dur bak. Bak şurada kaldık. Bunu yap yap bunu yap yap. Oğlum niye şey yapıyorsun? <laughs> Sakin olsana.
iki. İlk değerlendirmesi yapılan kazazedenin bilincinin kapalı olduğu ve solunumunun olmadığı belirlendiyse bu kazazedeye aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılmalıdır? A. Temel yaşam desteği uygulanmalıdır. B. Yere yüzü koyun yan pozisyon verilmelidir. C. Vücudu ıslak havlu ya da çarşafla sarılmalıdır. D. Bir elin topuğuyla sırtına beş defa süpürür tarzda vurulmalıdır. Doğru yanıtımız A. Temel yaşam desteği uygulanmalıdır. üç. Kazazedeleri baş geri çene yukarı pozisyonu verilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Kusmayı sağlamak. B. Hava yolunu açmak. C. Kalp masajı yapmak. D. Bilinci değerlendirmek. Doğru yanıtımız B. Hava yolunu açmak. dört. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulamasıyla ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur? A. Göğüs kemiği üç santimetre aşağı inecek şekilde bası yapılması. B. Temel yaşam desteğine yapay solunum ile başlanması. C. otuz kalp masajı iki yapay solunum şeklinde uygulanması. D. Kalp masajı hızının saatte yüz bası olacak şekilde ayarlanması. Doğru yanıtımız C. otuz kalp masajı iki yapay solunum şeklinde uygulanması. beş. Tabloya göre bu kazazedelerden hangilerine Heimlich manevrası uygulanmalıdır? A. bir ve iki, B. iki ve üç, dört, C. bir ve üç, D. üç ve dört. Doğru yanıtımız D. üç ve dört.
altı. İç kanamalar kazazedeyi şok ve ölüme götürecek kadar kan kaybına neden olabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iç kanama yaşayan bir kazazede kan kaybına bağlı olarak gelişen genel belirtilerden biri değildir? A. Aşırı susuzluk hissi. B. Nemli ve soğuk deri. C. Yavaş ve güçlü nabız. D. Hızlı ve yüzeysel solunum. Doğru yanıtımız C. Yavaş ve güçlü nabız. yedi. Bir travma sonucu deri ya da mukozanın bütünlüğüne bozulmasına ne ad verilir? A. Şok. B. Yara. C. Koma. D. Tıkanma. Doğru yanıtımız B. Yara. sekiz. Bilinci açık, kulağın kan kan gelen, göz çevresinde ve kulak arkasında morlukları olan kazazedeye olay yerinde herhangi bir tehlike söz konusu değilse aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılmalıdır? A. Ayakları kırk beş santimetre yükseltilmeli. B. Başı otuz, otuz santimetre aşağı, aşağıya indirilmeli. C. Hareket etmemesi sağlanmalı. D. Kulağı temiz bir bezle tıkanmalı. Doğru yanıtımız C. Hareket etmemesi sağlanmalı. dokuz. Birinci öncülümüz deri bütünlüğü bozulmuştur.
Oğulcan şuraya gel.
İkinci öncülümüz kanama ve enfeksiyon tehlikesi yoktur.
Gel buraya.
Açık kırıkla ilgili olarak verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Birinci doğru, ikinci yanlış. B. İkinci, birinci yanlış, ikinci doğru. C. Her ikisi de doğru. D. Her ikisi de yanlış. Doğru yanıtımız A. Birinci doğru, ikinci yanlış. on. Aşağıdakilerden hangisi kırık, çıkık ve burkulmaların tespiti sırasında dikkat etmemesi gereken hususlardandır? A. Yaralı bölgenin düzeltilmeye çalışılması. B. Yara varsa üzerinin temiz bir bezle kapatılması. C. Tespit yapılırken yaralı bölgenin hareket ettirilmesi. D. Tespit edilecek bölgenin yalnızca sert malzemeyle kaplanması. Doğru yanıtımız B. Yara varsa üzerinin temiz bir bezle kapatılması.
on bir. Aşağıdakilerden hangisi ateşli havalede yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır? A. Karın ve göğüs bölgesi üstüne direkt olarak buz konulması. B. Musluk suyuyla ıslatılan havlu ya da küçük bez parçalarıyla ateş düşmüyorsa kazazedenin oda sıcaklığındaki suyla yıkanması. C. Kazazedenin koltuk altlarına, kasıklarına, dirseklerin iç yüzü ve avuç içlerine ıslak bez yerleştirilmesi. D. Kazazedenin kıyafetlerinin çıkartılması.
Daha suyu koydum. Aynen.
Görüyorum.
Biraz soğuk yani.
Doğru yanıtımız A. Karın ve göğüs bölgesi üstüne direkt olarak buz konulması. on iki. Yukarıda uygulama basamakları verilen acil taşıma tekniği hangisidir? A. Rentek manevrası. B. Ayak bileklerinden sürükleme. C. Koltuk altına tutarak sürükleme. D. İtfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma. Doğru yanıtımız D. İtfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma. on üç. Yapım ve bakımında sorumlu olduğu karayollarında İçişleri Bakanlığı'nın uygun görüşü alınmak suretiyle Karayolları Trafik Yönetmeliğinde belirlenen hız sınırlarının üstünde ya da altında hız sınırları belirlemek ve işaretlemek hangi kurumun görev ve yetkisidir? A. Sağlık Bakanlığı'nın, B. Maliye Bakanlığı'nın, C. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün, D. Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Doğru yanıtımız C. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün. on dört. Yaya yolu ayrılmamış karayolunda taşıt yolu kenarıyla şevbaşı ya da hendek iç üst kenarı arasında kalan ve olağan olarak yayaların ve hayvanların kullanacağı zorunlu hallerde de araçların faydalanabileceği bölüme ne denir? A. Banket. B. Şerit. C. Platform. D. Kavşak ortak alanı. Doğru yanıtımız A. Banket. on beş. Trafikte heyecan ve zevk verici davranışları yapma eğiliminde olan bir sürücünün aşağıdaki davranışlardan hangisini gösterme olasılığı yüksektir? A. Hız sınırına uyma. B. Yaya yol verme. C. Trafik levhalarını okuma. D. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanma. Doğru yanıtımız D. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanma.
on altı. Şekildeki trafik levhası sürücüye neyi bildirir? A. Kontrollü demiryolu geçidini. B. Kontrolsüz demiryolu geçidini. D. C. Trafik tramvay hattı ile oluşan kavşağı. D. Demiryolu köprüsüne yaklaşıldığını. Bu.
D. A ya da. Ne oldu?
Doğru yanıtımız B. Kontrolsüz demiryolu geçidi.
Allah.
on yedi. Aşağıdakilerden hangisi köprü yaklaşımı büyük harfle yazılır?
Hı?
Doğru yanıtımız D. on sekiz. Aralıklarla yanıp sönen kırmızı, kırmızı ışık aşağıdaki sözcüklerden hangisiyle aynı anlamdadır? A. Dur. B. Yol ver. C. Girişi olmayan yol. D. Motosiklet hariç motorlu trafiğine kapalı yol.
Bekle. Şimdi çalışıyor.
Doğru yanıtımız A. Dur. on dokuz. Şekildeki karayolu üzerine çizilmiş yatay işaretlemelere göre bir numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? A. En sol şeride geçmeli. B. Yavaşlamalı, sağ şeride girmeli. C. Hızlanmalı, bulunduğu şeritte devam etmeli. D. iki numaralı aracı uyararak yavaşlamasını sağlamalı. Doğru yanıtımız B. Yavaşlamalı, sağ şeride girmeli. yirmi. Ölümle sonuçlanan trafik kazalarına asli kusurlu olarak sebebiyet veren sürücülerin sürücü belgeleri ilgili mahkeme tarafından kaç yıl süreyle geri alınır? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru yanıtımız A bir. yirmi bir. Karayollarında araç kullanan bir sürücünün aşağıdakilerden hangisi yapması yasaktır? A. Aksine bir işaret yoksa daralan yol kesimlerine yüklü araçlara geçiş yolu kolaylığı sağlanması. B. Kavşaklarda demiryolu geçişlerine bu yola yaklaşırken öne, öndeki aracı geçmesi. C. Kavşağa geldiğinde varsa kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara geçiş hakkını vermesi. D. Geçiş üstünlüğünü bulunan bir aracın duyulur görülür sinyalini aldığında bu araçlarındaki kolayca ilerlemeyi sağlamak için üstünde yer açması.
Doğru yanıtımız B. Kavşaklarda, demiryolu geçişlerinde ve buralara yaklaşırken öndeki aracı geçmesi. yirmi iki. Belgelerinde aksine bir hüküm yoksa şehirler arası bölünmüş karayolunda tehlikeli madde taşıyan araçların azami hızı saatte kaç kilometredir? A kırk, B elli, C altmış, D yetmiş. Doğru yanıtımız C altmış.
Bitmedi mi Olcan? Bitiyor mu Olcan?
yirmi üç. Şekle göre bir numaralı araç sürücüsünün önündeki aracı geçmesinin yasak olmasının sebebi ya da e, nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Arkasından gelen bir başka sürücünün kendisine geçmeye başlamış olması. B. Karayolunun öndeki araç için güçlük yaratmayacak şekilde geçişe uygun durumda bulunması. C. Önünde giden sürücünün bir, bir başka aracı geçme niyetini belirten uyarma sinyalini vermiş bulunması. D. İki yönlü yollarda karşıdan gelen trafik dahil yolun, yolunda olan için tehlike yaratacak şekilde görüşe kapalı, şeridin görüşe kapalı olması. Doğru yanıtımız D. İki yönlü yollardaki karşıdan gelen trafik dahil yolu kullanan şeridin tehlike yaratacak şekilde kullanılacak şeridin görüşe kapalı olması. yirmi dört. Bir kavşakta sağa dönecek olan sürücünün aşağıdakilerden hangisi yapması yanlıştır? A. Hızının azaltması. B. Dönüş işareti vermesi. C. Geniş bir kaviste dönmesi. D. Sağ şeride ya da işaretlerde dönüş izni verilen şeride girmesi. Doğru yanıtımız C. Geniş bir kaviste dönmesi. yirmi beş. Şekildeki gibi bir kavşakta karşılaşan araçların geçiş önceliği sıralaması nasıl olmalıdır? A bir iki üç, B iki üç bir, C üç iki bir, D üç bir iki. Doğru yanıtımız B iki üç bir. yirmi altı. Görev halindeyken geçiş üstünlüğü hakkına sahiptir. Görev hali dışında geçiş üstünlüğü işaretinin ve haksız kullanılması yasaktır. Hizmetin yerine getirilmesi sağlamak amacına uygun şartıyla Karayolları Trafik Kanunu ve bu yönetmelikte gösterilen trafik kısıtlamaları ve yasaklarına bağlı değildir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sürümüne ilişkin esas ve kuralları verilen araçtandır? A. Kamu hizmeti taşıtı. B. Okul taşıtı. C. İtfaiye. D. Çekici.
Doğru yanıtımız C. İtfaiye. yirmi yedi. Aşağıdakilerden hangisi park etmede alınacak tedbirlerden biri değildir? A. El freniyle tespit edilmesi. B. Eğimli yollarda ön tekerleğin sağa çevrilmesi. C. Eğil, eğimli yollarda otobüslerin her iki arka tekerleklerine takoz konulması. D. Aracın terk edilmesi halinde camlarının açık bırakılması. Doğru yanıtımız D. Aracın terk edilmesi halinde camlarının açık bırakılması. yirmi sekiz. Geceleyin otoyolda seyir halindeyken öndeki araç sürücüsünü rahatsız etmemek için aracın hangi ışıkları kullanılmalıdır? A. Sis. B. Yalnızca park. C. Yakını gösteren. D. Uzağı gösteren. Doğru yanıtımız C. Yakını gösteren. yirmi dokuz. Bir arızadan dolayı sürülemeyen veya ya da ışık ve fren donanımları bozulan araçlar diğer bir araçla en yakın bakım ve onarım yerinde kadar gerekli şartlara uyma kaydıyla çekilebilirler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi arızalı araç çekilirken uyulması gereken şartlardan biri değildir? A. Çekilen aracın ağırlığının çeken aracın taşıma sınırından az olması. B. Birbirine bağlanan iki araç arasındaki açıklığın on metre olması. C. Çekilen aracın sürücünün yönetiminde olması. D. Her iki aracın da boş ya da yüksüz olması. Doğru yanıtımız B. Birbirine bağlanan iki araç arasındaki açıklığın on metre olması. otuz. bir. Motosiklet. iki. Elektrikli bisiklet. üç. Lastik tekerlekli traktör. dört. Üç tekerlekli yük motosikleti. Yukarıdaki taşıtlardan hangilerinin sürülmesi sırasında konum başlığı takılması mecburidir? A. bir ve iki, B. iki ve iki, üç ve dört, C. bir, üç ve dört, D. bir, iki, üç ve dört. Doğru yanıtımız A. bir ve iki. otuz bir. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarına neden olan faktörlerden yol unsuru içinde yer alır? A. Havanın sisli olması. B. Yol zeminin gevşek olması. C. Yüksek hızda araç kullanılması. D. Araç fren sisteminin azalma, arızalanması. Doğru yanıtımız B. Yol zeminin gevşek olması.
otuz iki. Aşağıdaki araçlardan hangisinde takograf bulundurulması zorunludur? A. Otobüs, A. Otomobil, B. Traktör, C. Motosiklet, D. Otobüs. Doğru yanıtımız D. Otobüs. otuz üç. yirmi dokuz on sekiz sayılı trafik kanununa göre ilk defa sürücü belgesi alanlarla herhangi bir nedenle sürücü belgesi iptal edilmiş olup da yeniden sürücü belgesi alanlar belgenin alındığı tarihten itibaren kaç yıl süreyle alay sürücü olarak kabul edilir? A iki, B üç, C beş, D on. Doğru yanıtımız A iki. otuz dört. Frene basıldığı andan itibaren aracın durmasına kadar geçen sürede kat edilen yola fren mesafesi denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fren mesafesini etkileyen faktörlerden biri değildir? A. Aracın hızı, B. İklim koşulları, C. Yolun genişliği, D. Aracın yük durumu.
Yolun genişliği.
Doğru yanıtımız C. Yolun genişliği. otuz beş. Aşağıdakilerden hangisi trafikte çevreyi korumaya yönelik davranışlardır? A. Sigara izmaritlerinin araç dışına atılması. B. Motor yağı, asit ve benzeri maddelerin toprağa dökülmesi. C. Dökülecek, tozacak ve taşacak şekilde yük taşınması. D. Zorunluluk dışında korna çalmaktan uzak durulması. Doğru yanıtımız D. Zorunluluk dışında korna çalmaktan uzak durulması. otuz altı. Motor hareketinin vites kutusuna iletilmesini sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Marş, B. Şarj, C. Ateşleme, D. Kavrama. Doğru yanıtımız D. Kavrama. otuz yedi. Emme zamanında silindire alınan temiz hava sıkıştırılır ve basıncı artar. Kızgın havanın üstüne yakıt püskürtülür ve yanma işlemi başlar. Verilen çalışma prensibi aşağıdaki motor tiplerinden hangisine aittir? A. Benzinli, B. Dizel, C. Elektrikli, D. Buharlı. Doğru yanıtımız B. Dizel.
otuz sekiz. Seyahate başlamadan önce koltuk ve ayna ayarları yapılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Sürüş konforu ve güvenliğini sağlamak. B. Aracın ivmelenme sürüsini azaltmak. C. Lastiklerin ömrünü uzatmak. D. Yakıt tüketimini azaltmak. Doğru yanıtımız A. Sürüş konforu ve güvenliğini sağlamak. otuz dokuz. Dizel motor kullanan bir araca yanlışlıkla benzin konulması bunun durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılması uygundur? A. Aracın düşük hızda sürülmesi. B. Yakıt deposunun boşaltılması. C. Aracın yüksek devirde kullanılması. D. Lastik hava basınçlarının düşürülmesi. Doğru yanıtımız B. Yakıt deposunun boşaltılması. kırk. Birinci öncülümüz akü şarjının azalması. İkinci öncülümüz fren balatalarının azalması. Üçüncü öncülümüz motor yağının özelliğini kaybetmesi. Aracın, aracın çok uzun süre kullanılmadan bekletilmesi sonucunda yukarıda hangileri meydana gelebilir? A. Yalnız üç, B. bir ve iki, C. bir ve üç, D. bir, iki ve üç. Doğru yanıtımız C. bir ve üç. kırk bir. Aşağıdakilerden hangisi frenleme mesafesinin artmasına neden olur? A. Yakıt seviyesinin düşmesi. B. Balata yüzeyinin kuru olması. C. Lastik diş derinliğinin azalması. D. Motor yağı değişiminin geciktirilmesi. Doğru yanıtımız C. Lastik diş derinliklerinin azalması. kırk iki. Yaz aylarında kış lastiklerinin kullanılması aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Aracın maksimum hızının artmasına. B. Lastiklerin daha çabuk aşınmasına. C. Fren sisteminin arızalanmasına. D. Yakıt tüketiminin azalmasına. Doğru yanıtımız B. Lastiklerin daha çabuk aşınmasına. kırk üç. Seyir halindeyken gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Araç ışıkları açılıp kapatılmalıdır. B. Hız azaltarak sürüşe devam edilmelidir. C. Dörtlü ikaz lambaları yakılarak yola devam edilmelidir. D. Araç güvenli bir şekilde durmalı ve aracın kontağı kapatılmalıdır.
Doğru yanıtımız D. Araç güvenli bir şekilde durdurmalı ve aracın kontağı kapatılmalıdır. kırk dört. Birinci öncümüz yüksek devirde araç kullanılması. İkinci öncümüz ani hızlanma ve yavaşlamalar yapılması. Üçüncü öncümüz araç uygun ebatta lastikler kullanılması. Dördüncü öncümüz araç bakımını zamanında yaptırılması. Yukarıdakilerden hangi, hangileri yakıt tüketiminin artmasına neden olur? A bir ve iki, B bir, üç ve dört, C iki, üç ve dört, D bir, iki, üç ve dört. Doğru yanıtımız A bir ve iki. kırk beş. Aşağıdaki davranışlarda hangisi trafik adabına sahip bir sürücü için uygundur? A. Trafik polisi yoksa kırmızı ışıkta geçmek. C, B. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanmak. C. Denetim korkusu olmadan emniyet kemerini takmak.
Çok az.
D. Elektronik denetme sistemin olmadığı yerlerde hız limitlerini aşmak. Doğru yanıtımız C. Denetim korkusu olmadan emniyet kemerini takmak. kırk altı. Aşağıdakilerden hangisi hoşgörülü olma özelliği taşımayan sürücülerin özelliklerindendir? A. Öfkeli olmak. B. Sabırlı davranmak. C. Başarılı iletişim kurmak. D. Kural ihlalinden kaçınmak. Doğru yanıtımız A. Öfkeli olmak. kırk yedi. Trafikte kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez önündeki araca korna çalan, ışığın yeşile dönmesi için bir saniye bile beklemeyen sürücünün bu davranışı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Saygılı, B. Telaşsız, C. Sorumlu, D. Sabırsız. Doğru yanıtımız D. Sabırsız. kırk sekiz. Aşağıdaki temel değerlerden hangisi içselleştirilmiş bir sürücü trafikte kendinden çok başkalarını düşünür ve başkalarının iyiliği için fedakarlık yapar? A. Bencillik, B. Diğergamlık, C. Nezaketsizlik, D. Hoşgörüsüzlük. Doğru yanıtımız B. Diğergamlık.
kırk dokuz. Sürücüler beden dilini ve konuşma üslubunu da dikkate alarak trafik adabı açısından başarılı iletişim kurma becerilerini geliştirmek için aşağıdakilerden hangisi yapmalıdır? A. İnsanların değişebildiğine inanmalıdır. B. Dinlerken aynı zamanda değerlendirme eğiliminde olmalıdır. C. Karşısındaki kişiliğini sevmediğini onu zihnini ona kapatmalıdır. D. Tek bir olayın birini anlamak için yeterli bir örnek olduğunu düşünmelidir. Doğru yanıtımız A. İnsanların değişebildiğine inanmalıdır. elli. bir. Geçiş üstünlüğüne sahip araçlara yol vermek. iki. Araç hızı yaparak diğer sürücülerin dikkatlerini dağıtmak. üç. Engel olmadığı halde engelli kişiler için ayrılmış yerlere park etmek. Yukarıdakilerden hangi trafikte bireye yapılan hak ihlallerindendir? A. Yalnız bir. B. bir ve iki. C. iki ve üç. D. bir, iki ve üç. Doğru yanıtımız C. iki ve üç. Evet, seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.